Ah! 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 Şöyle çıkıp uçan tekme atacağım ona. Şimdi dördüncü kata çıkıyorum. Bakalım yukarıda neler var. Kimsin lan sen? Merhaba arkadaşlar, ben BelgoTürk. Bu akşam çok önemli bir... Ne diyoruz ona? Bu akşam çok önemli bir... Oğlum nasıl diyorduk onu ya? Bu akşam çok önemli bir karar aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz çatıda, evimin çatısında dördüncü katta Spider-Man giysisi giyen bir insan var, değil mi? Bugün çatıya çıkacağım. Saat şu an on bire on beş. Yani gece on ikiye varıyor saat. Yanıma bakın, şu baltayı aldım. Çatıda kim var diye bakmak için. Torun baltasını aldım. Pardon, torun çekicini aldım. Artık bazıları balta diyor, bazıları çekiç diyor. Torun çekicini aldım ve şurama şöyle ışık aldım arkadaşlar. Gördünüz mü? Bugün çıkacağız o çatıya ve bakacağız. Umarım başıma bir şey gelmez. Benimle misiniz? Şu an duymak istiyorum bunu. Bilgisayarınızın, telefonunuzun, tabletinizin, artık neyin başındasanız duymak istiyorum arkadaşlar. Benimle misiniz? Duymadım. Benimle misiniz? Tamam. Şu an sanki arkamda gibisiniz. Arkadaşlar benim yanımdasınız siz şu an. Tamam mı? Gideceğim, bakacağım bu çatıda ne var. Bilmiyorum niye gece çıkmaya karar verdim ama hep de gece oluyor bu olaylar. Neyse. Çıkıp bakacağız arkadaşlar, hazırsanız. Haydi, ışık yanıyor değil mi? Tamam, yanıyor. Alıyorum çekicimi. Kamerayı da alıp çatıya doğru yola gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gitmeden önce biraz antrenman yapacağım. Isınmam, bakın kolum kütledi, duydunuz mu? Yani biraz antrenman yapmam gerek. Belli olmaz, eğer Spider-Man oradaysa şöyle bakın, şöyle çıkıp uçan tekme atacağım ona. Bakın. Ha! Ha! Allah! Oğlum! Oğlum! Bacağım! Oğlum! Arkadaşlar! Bacağım halıya sürttü, yandı lan. Bakın. Oğlum ben ayakta zor duruyorum. Nasıl biri varsa oğlumu korunacağım lan. Denemeydi bu zaten. Şaka yaptım, şaka yaptım, denemeydi. Diyelim o peşimde, ben koşuyorum. Belki de kimse yok ama belli olmaz. Bakın koşuyorum, şu uçan tekme atacağım bakın. Şöyle duvardan uçan tekme. Ha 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 ha. Bunu yaptım mı? Olay bitti arkadaşlar. Haydi hazırız bence. Çatıya doğru gidiyorum. Yakalayacağız, orada biri var, eminim biri var.
Evet. Torun baltasını aldım. Oğlum böyle mi çıkacağım lan ben, durun. Garip anamın terliklerini giymen iyiyse. Oğlum ışık söndü. Açıl lan. Hah, çıkıyorum şu an. Vallahi. Dördüncü kata kadar bayağı bir yol var. Ya ayağımı çekmeyeceğim. Sonra bana diyorsunuz hep ayağını çekiyorum falan. Kendimi çekeceğim arkadaşlar. Önce şu ışığı ayarlayayım. Evet. Şimdi var ya, çekiç elimde. Şimdi dördüncü kata çıkıyorum ben. Daha yukarı çıkacağım. Ama yavaş yavaş çıkmam gerek lan. Orada değişik şeyler olabilir. Durum bu. Allah. Bunu böyle tutuyorum. Öylece hemen şu vurabilirim. Aşağıda kimse yok değil mi? Bir bakalım şöyle. Herhalde. Yok, tamam. Gel balta. Haydi. Arkadaşlar. Çatı. E nasıl oluyor da kapalı ya? Kilitli, resmen kapalı. E o zaman nasıl Spider-Man oraya çıktı buradan? Yani işte nasıl kapalı? Neyse bakarız, şimdi düşünmeyeceğim arkadaşlar. Kamerayı buraya koyuyorum. Ondan sonra çatıya çıkacağım, tamam. Haydi. Şöyle yerleştireceğim ama çatı gözükmüyor arkadaşlar o zaman da. Nasıl yapayım? Kamera böyle dursun. Ben çıkacağım şimdi. Oğlum sesler geliyor lan yukarıdan. Şimdi çatıya atacağım. Ondan sonra kamerayı alıp beraber bakacağız arkadaşlar. Umarım bir şey yoktur ya. Bakın burası bile kilitli, bakın. Görüyor musunuz mu? Burası kilitli arkadaşlar. Ha. Oğlum korkuyorum lan. GoPro'yu taksaydım keşke var ya. Niye GoPro'yu almadım ki? Geliyorum. Kimse yok gibi. Ah, kimseyi göremedim, yukarıda ses de yaptım ama ya anlamıyorum. Çünkü kilitli gördüğünüz, açmaya çalışıyorum kilitli. Nasıl oradaki Spider-Man maskesi giyen insan insin ki oradan? Neyse balta burada. Baltayla kamerayla aynı anda çıkabileceğim bilmiyorum ama bakacağız. Vallahi yoruldum. He bu arada kafamda ışığı çıkardım. Onu cebime koydum çünkü çok terletiyor. Şu an bile bakın terliyor. Hadi hazırsanız o zaman bakalım yukarıda neler var. Oh! Oğlum! O ne? O ne lan?
Arkadaşlar Spiderman düştü. Spiderman. Oğlum Spider Spiderman da aşağı düştü. Oğlum ışık söndü, ışık söndü. Oğlum orada. Arkadaşlar biri var orada. Ay. Oğlum kimsin lan sen? Sen kimsin? Heh. Oğlum ne diyor bu? He? Oğlum kimsin sen? Kimsin? Oğlum me memeleri var lan onun. Oğlum bu kim? Göz, gözleri yok. Arkadaşlar gözleri yok lan. Oğlum ne geziyor? Ne geziyorum orada lan? Kimsin sen? Sen mi attın Spiderman'a? Sen. Oğlum. Oğlum bu ne lan bu ne? Ne geziyorsun oğlum benim çatımda? Ne geziyorsun benim çatımda? Kimsin sen? Ne geziyorsun benim çatımda? Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum kimsin sen? Kimsin? Alo? Alo? Kimsin sen? Arkadaşlar bu oğlum nasıl çıkacağım oğlum? Bacağınla vuruyor ya. Bacağınla vuruyor. <laughs> Oğlum ne geziyorsun orada? Oğlum ne gez... Oğlum bu kim lan? Bu kim? Oğlum bu kim? Arkadaşlar. Oğlum aşağı bir şey düştü. Durun. Ona bakmam gerek önce. Ah. Oğlum bakın Spiderman'ın kostümünü atmış buraya. Görüyorsunuz mu? Spiderman'ın kostümü var. Oğlum ne geziyor lan orada? Dur bir şey açacağım yeniden. Başım belada. Durun lan. Bakın bakın orada var ya. Oğlum hala orada lan. Hala çatıda. Oo. Kimsin lan sen? Ne? Ela diyor lan, Ela. Oğlum ne Ela'sı? Yaklaş şuraya, yüzünü göreceğim, yaklaş. Kimsin sen? Yaklaşıyor bile var ya. Oğlum yaklaşıyor. Arkadaşlar bakın yüzünü gösteriyor bir de bana ya. Oğlum. Oğlum bu kim? Bir de poz veriyor. Poz veriyor. Bu ne lan oğlum? Pislik. Arkadaşlar. Ela bak. Ela'sın değil mi sen? Dur dur. Belki kötü biri değildir aslında ya. Kız mısın sen? Kız mısın? Ela bana yüzünü göster. Ela. Ela. Ah! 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 Oğlum. Oğlum kap kapıyı kapadı. Onu oraya kilitleyeceğim. Ah! Tamam. Bu kim lan?
Oğlum bu kim? Ela diyor. Oğlum gözleri yoktu bunun. Bu hangi Ela olabilir? Araştıracağım ben bunu. Araştıracağım. Ela, gözsüz Ela. Gözsüz Ela. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Çatı katında birisi var. Gördük. Durum vahim. Tehlikedeyiz. Tehlikede. Çatıda olduğu için bir şey de yapamadım. Oğlum GoPro takacağım. GoPro takıp yeniden geleceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz bir dahaki videoda. Bu arada GoPro ile çıkmamı istiyorsanız videoyu beğenin. Görüşürüz. Ay deli deli vallahi deli.